Tabii yesin ya.
Selim çok fos bir adammış be! İnsan oğlum dediği birinin sevgilisiyle evlenir mi hiç?
Tabii evlenir mi ya?
Ben olsam beynime kurşun sıkarım, el aleme rezil olmam be!
El aleme dedin, nerede o yürek Selim'de be, ha?
Kesin lan sesinizi!
Kime?
Ha?
Ne diyor?
Ne bozuluyorsun, doğru değil mi yani?
Tabii ya. Doğru değil mi yani lan? Ha yani doğru.
Yeter be! Neden bu saate kadar uyumadın?
Seni bekledim.
Her şeyi satıp buradan gitmek lazım. Elimi kana bulamak istemiyorum.
Sen bilirsin.
Çetin yaşadığına göre Meral'den ayrılmam lazım. Artık hiç kimse çocuğuna piç diyemeyecek.
Geri kalanını bir ay içinde öderim.
Gittiğim yerin adresini bildiririm. Kalan paramı oraya yollarsınız.
Nasıl isterseniz Selim Bey.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Karanlık gecede gönlüm Karanlık dünyada bir gerçek beklerim.
Bana ilacımı ver Figen. Ölüyorum, ölüyorum.
Ölmüş mü?
Nefes almıyor. Evet, ölmüş.
Ölmüş, ölmüş! Oh, nihayet öldü! Bütün para benim. Bizim artık.
Haşim'e gidip her şeyi anlatmanın zamanı geldi. Belki çocuğunu, çocuğunun anasını kurtarmak için ortadan kaybolduğunu söylersem bana inanır. Hele bir de torunu olduğunu öğrenirse belki de sevinir. Ya Çetin'i sorarsa, nerede oğlum derse? Durumu ona anlatırım. Haşim'le birlikte arar, Çetin'i buluruz.
Ben açarım anne, Selim amcam dönmüş olacak. Ne istiyorsunuz?
Nasıl söylesem bilmiyorum. Benim için çok zor oldu. Keşke kocam öleceğine ben ölseydim.
Ne, babam öldü mü?
Öldü, öldü ya kızım. Hala öldüğüne inanamıyorum. Ben şimdi ne yapacağım?
Yalnız mısınız efendim?
Haşim Bey burada mı?
Karşıki locada. Haber vereyim mi efendim?
İstemez.
Selim bu. Öldüreceğim onu.
Dur! Bu benim işim. Herkesi dışarı çıkarın!
Evet, evet. Efendim boşaltın. Salonu tahliye edin. Lütfen efendim. Evet, siz de siz de. Efendim boşaltın, itiraz etmeyin. Lütfen dışarı. Dışarı efendim. Siz de tahliye edin efendim. Salon boşalsın, tahliye edin efendim.